Merhaba, ben Minecraft oyuncusu Berkehan Baran. Bir önceki videomda size ulaşım yapımını söylemiştim. Şimdi size yaşam evime götürüyorum. Gördüğünüz gibi köpek seslerinden de anlaşılacak gibi gerçekten de bir yaşam evi. Bura normalde yani gayet yaşayacak bir yer gibi ama ben genelde burada yaşamıyorum. Burada köylüler yaşıyor. 1.3 tamamda bir çıktı Minecraft'ın, onu da söyleyeyim. İşte şey bu kadar aslında ama biz bir de geri dönelim. Seviyorum seyahat etmeyi. Çoğu kişi buna tren yolu diyor ama ben roller coaster diyorum. Tren yolu ne ya? Ne oluyor ya? Arada bir takılıyoruz, farkındasınız herhalde siz de. Anlamamız imkansız ama neden takıldığımızı hala anlamış değilim. Yaşam evi bu. Eğer yaşam evini beğendiyseniz yorum atın. Benden bu kadar. Sonraki durağım hava evi ve bence en güzeli o. Sonra da lav evi geliyor. Hava evi diye girerseniz çıkacaktır umarım. Sonra görüşmek üzere, hoşçakalın.